Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir ürünle karşınızdayız. Evet. Ürünümüz Kiwi'nin yine yumurta pişirme yumurta pişirici olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Önce kutuyu açalım. Beraber açıyoruz arkadaşlar. Karşımıza bir kullanım kitapçığı, bir de kendisi çıkıyor. Paketi şöyle açalım. Evet. Şu şekilde bir ısıtıcısı var arkadaşlar. Suyu bunun içine koyacağız. Su koyup burada bir sıfır tuşu var. Açarak kapatarak burada yumurtaların pişmesini sağlayacağız. Şu da arkadaşlar yumurtanın e, ufak tefek hani delinmesi için başının delinmesi lazım. Çünkü delinmeden e, haşlama yapamazsınız. Şurada da buhar çıkışı mevcut. Evet. Şöyle bir cihaz. Altında kodu mevcut. K E B kırk üç sıfır sekiz olarak geçiyormuş. Altta bir vidası mevcut. Bu da zaten alt tablanın tutması için. Burada da e, büyük ihtimal su seviyesini görmüş oluyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size. Evet. Evet, şurada su seviyesi zaten az bir miktar koyduğunuz belli zaten. Şu kadar bir su koyacaksınız. Üzerine bunu kapatıp yumurtaları dizeceksiniz. Kaç yumurta alıyor derseniz iki, dört, altı ve yedi. yedi yumurtayı yerleştiriyorsunuz. Onda e, açıklı yumurtamız yok. Evet. Yoksa onu da gösterdim size. yedi tane yumurtayı yerleştirip içerisine suyunu koyup tabi ağızlarını delerek ondan sonra buradan e, zaten burada ayar şeyi var. Görsellik var bakın. Ne demiş? Hard. E, hard yani sert olacak şekilde burada siz ne kadar suyu koyacağınızı belirliyorsunuz. Ona göre suyu aktarıyorsunuz. Burada derecelendirme yapmışlar. Ne kadar kaynamasını istiyorsanız, ne kadar kaynar olmasını veya cıvık istiyorsanız cıvık, ona göre az su koyacaksınız. Ondan sonra deleceksiniz ve yumurtayı içerisine yerleştireceksiniz. Evet, tanıtımımız bu kadar olsun efendim. Bizi takip etmeye, E, devam edin. Sizlere güzel ürünler sunmaya devam edeceğiz. E, bu ürünü de hatta şöyle yapacağız. E, bir su koyalım. Bir de kaynaması halini göstereyim size. Öyle yapalım. Yumurtasız halinde. Evet, onun için bir prizi getireyim. Onun için bir beş litrelik su aldık geldik arkadaşlar. Ne kadar saf su olursa o kadar iyi. Hiç değilse kireç olmaz dibinde. Evet, şöyle yapacağız. Şurada zaten bir görsel yapılmış. Biz en az şekilde dolduracağız. Evet. Orta şekilde doldurdum. Evet arkadaşlar, şurada ortasını doldurmuş oldum. Şu şekilde aktaracağım içerisine. Evet. Sonrasında kapağını kapatacağım. Ve prize takacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hiç kablosunu açmak istemiyorum. Evet. Şuradan bir konuma getiriyoruz. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Evet, şu an görebiliyorsunuz bence. Evet. Evet, suda hareketlere başladı. Evet, şu an e, ısıtmaya başladı arkadaşlar. Buhar başladı. Evet. Bu şekilde yumurtalarınızı sıcak buharla haşlayarak yapmış oluyorsunuz. Evet efendim. Maksat bir görüntü olarak onu da eklemek istedim. Ben ürünü beğendim arkadaşlar. Bu avantajlı güzel ürünler. Bir anda yedi tane yumurtayı pişirebilmek de güzel bir şey. Evet. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Şurada bir deliği var zaten. Şurada buhar çıkışı yapıyor. Ben buradan görüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle yakından bir çekim yapayım size. Görmeniz için. Evet. Buhar çıkışı başladı. Bu şekilde yumurtayı haşlamış oluyorsunuz.
Ve işlem tamamlandığında sesli uyarı sinyali varmış arkadaşlar. Size işlem tamamlandı olarak bir sesli uyarı yapacakmış. Bu da büyük ihtimal su kalmadığında olacaktır. Onu da deneyelim. Gördüğünüz üzere iyice kaynattı suyu. Buhar çıkışı artmaya başladı. Ve çok kısa bir zamanda da yapabiliyor bakın. Hemen de kaynatmaya başladı. Su azalmaya başladı. Ama yine de mevcut su var. <laughs> Zaten buharı izleyebiliyorsunuz. Bu sırada bize ne anlattığını size söyleyeyim efendim. Delme uçlu ölçüm kabı ile kolay ve hızlı pişirme yapar. Yumurtanın çatlama riskini azaltır. Burada size gösteriyor zaten. Delmeyi size anlattığım gibi. yedi yumurta kapasiteli, gösterge lambalı <laughs> açma kapama düğmesi mevcutmuş. Yumurta delici ölçü kabı, buhar egzozu kapak zaten buradan görüyoruz. Gizli ısıtma elemanı, Altta zaten bir şey görmüyoruz. Direkt tabandan ısıtıyor. Çıkarılabilir yumurta tepsisi. İşlem tamamlandı ses, işlem tamamlandı sesli uyarı sinyali gelecek arkadaşlar. Mesela bunu bir görelim diye. Burada belirtmiş katı, orta, sulu hazırlama. yedi yumurta kapasiteli. Çatlama önleme için delici. İşlem tamam uyarı sesi. Evet. Ve şu an işlem uyarı sesini de büyük ihtimal su tükenince yapacak. Şu an su tükenmediği için de hala devam ediyor. Evet. Çok sıcak arkadaşlar. Yani elimi tamamen tutabilecek kadar e, bir soğukluk yok. Tamamen sıcak. Buhar içeride gerçekten bir sıcaklık vermiş durumda. Su çok azaldı. İşte büyük ihtimal suyun bitmesinden sonra bize sinyal verecek. Öyle düşünüyorum. Onu bekliyoruz. Hem sizinle beraber test etmiş olduk. Tek eksiğimiz yumurtalarımız efendim. Evet, su azaldığı için artık Evet. Evet arkadaşlar, sinyalimizi verdi. Su kalmadığını bize belirtti. Ve bizim şu an yumurtaları almamız için uyarı yapıyor. Evet, ben sıfır yapıyorum. Ve fişi çekiyorum arkadaşlar. Evet. Bu ve bunun gibi videolarda bize desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Beğeni ve takipten destek alıyoruz. Ee, sizleri seviyoruz. Teşekkür ederiz.